Bir şey söyleyeceğim şimdi. Onlar da duysun diye söylüyorum.
Ne oldu lan?
Scott,
Ha.
mahkemede hatırlıyorsan demiştim ya, erkek arkadaşım değil, bir şeyim değil, sadece arkadaşım var.
Hı.
<clears throat>
Evlenme teklifi geliyor.
Siktir teklifi gelmesin de.
Seni sevdiğimi biliyorsun değil mi?
Çok biliyorum.
Peki bu noktadan sonra hayatım olmaya ne dersin?
Ananı sikeyim.
Oh, oh my god.
Olur, evet evet evet.
Sana sormadım.
Evet evet, bana sordu.
Sana sormadım.
Evet evet istiyorum.
Sana sormadım.
Evet istiyorum.
Siktir lan.
On.
Yakarım lan burayı.
<laughs>
Yakarım lan burayı.
Lan yamek benim ya kara toprağım lan.
Ne oluyor?
Scott. Evet, ben kabul ediyorum.
Oscar senle evlenecektik de. Yapacak bir şey yok.
Kabul ediyorum. Ananı sikeyim, ben Scott'ı tercih ediyorum ya.
Ağlarlar çiçek. Aa yengem sıkat çıkar çiçek getirdi
Tamam Mac sen de güzelsin de
Bak bak bak.
sana da.
Scott daha ağır basar ya. Scott tak yüzüğümüzü hayatım, gidelim siktir oğlum.
Hayır, ben Meg'i tercih ediyorum.
Tamam Mac, ben vazgeçtim senin teklifin. <laughs>
Oğlum susun da susun da adama şey
Anladık anladık anladık. Teklif et.
Hadi. Aa çok çektik, siktir git lan kadrajdan. Oğlum siktir git, çok güzel poz ot.
Seni çok seviyorum.
Amına koydum.
Aa, aa.
Bundan sonra beraber yaşlanmaya ne dersin sen? Peki.
Bebeğim olmak istiyor musun?
Oğlum çekil, harbiden çok güzel poz
Tabii ki de.
Ananın amı olsun istersen.
verdi.
Ay baba, şu an hayatımın ilk evlilik teklifini görüyorum.
Oo.
Liseden beri zaten bu orospular birbirine bir şey hissediyordu.
Evlilik teklifi evlilik teklifi etmedim evladım.
Bu orospular birbirine...
Birlikte olalım diye teklif ettim.
Ben senin evladın değilim.
<laughs>
Haddini bil. Şu saatten sonra benimle ben arana bir mesafe koy.
Lan kendine gel amına.
Liseden beri zaten yaptığınız bir sürü kahpelik.
Bir pofudan.
Ah!